Herkese merhaba arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımızda Uğur abi var. Uğur abicim nasılsın?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın Ali'ciğim?
Sağ olasın abi. Uğur abi bizim uzun zamandır görüştüğümüz bir abimizdir. Sağ olsun bütün arabalarını bize bozdurur.
Aynen.
Uğur abi bu sefer de bir Scenic getirdin bize.
Aynen.
Arabadan biraz bahseder misin abi? Zaten sen konsepti biliyorsun. Ben daha arabaya bakmadım bu arada arkadaşlar.
Yani
Uğur abiye dedim ki abi dur öyle hemen arabaya bakmak olmaz, hemen bir kamerayı sistemi kuralım. Öyle arabaya bakalım dedik.
tabii aynen. 2005 model 238 binde şu anda.
238 binde.
Aynen.
Orijinal kilometre.
Orijinal kilometresi. Değişeni yok. Ben ikinci sahibiyim zaten. Kaputta sadece boya var. Dışında boyası da yok.
Hiçbir şey yok.
Cam tavanlı aynen.
Cam tavan da var.
Tabii.
Arkadaşlar Scenic'lerde cam tavan biraz ender.
Tabii.
Ama olduğu zaman da güzel duruyor. Bunlar tam açılıyor mu abi?
Komple açılıyor en sona kadar.
Tamam abi. Çok da hakim olduğum bir araba değil. O yüzden ben biraz daha ilan yaptım sen gelmeden önce. Hani biraz piyasasına hakim oldum ama çok bildiğim bir araba değil. Bindiğim bir araba da değil. Onu baştan söylüyorum abi. Seninle beraber keşfedeceğiz.
Çok keyifli bir araba açıkçası.
Öyle mi diyorsun?
Ben her bindiğimde çok keyif alıyorum. Ekonomik araç.
Ya az mı yakıyor?
Çok az yakıyor yani.
LPG var.
Tabii LPG var. LPG sistemi komple sıfır. Yeni yapıldı.
Tamam abi bakalım arabaya, müsaaden varsa biliyorsun zaten.
Tabii buyurun.
Anahtarı rica etsem. Arkadaşlar arabamız tabii Renault olduğu için bu arabaya yabancı olanlar olabilir. Ama neticede Renault Renault'dur. Anahtar sıkıştırma var mı? Yoksa çok mu şey istemiş olurum?
O yok.
2005 arabada olmayabilir. <laughs> Doğrudur. Şimdi abi araba 16 plaka. Bursa değil mi 16? Yanlış mı?
Bursa aynen. İlk sahibi Bursa'dan. Oradan aldık biz arabayı.
Tamam, ikinci sahibisin o zaman.
Ben ikinci sahibiyim.
Anladım. Zaten arkadaşlar 2005 model bir araba bugüne kadar bir parça boya ile geliyorsa tek elden çıkmış olması lazım.
Tabii.
Ama abi arabanın sanki biraz boya isteyen yerleri var. Şimdi sen bu tamponun önündeki siyah yerleri piyano bileği boyatmışsın. Buralar yeni.
Tabii oralar yeni aynen.
Ön tamponun olduğu bir yerde tabii arkadaşlar boya istiyor. Yılların verdiği yorgunluk var. Boya var mı abi tamponda?
Burada yok ama burada var.
Tamam, kaput boyalı zaten. Tampondan boyasız.
Tabii burası da boyası.
Ya bura boyalı olsa da zaten anlayamayız arkadaşlar. Plastik parça çok da önemli değil. Boyansa da olur. Zaten bir boyanmaya ihtiyacı var abi. O zaman abi sadece kaputta bir boya var. Farlar da orijinal olması lazım da farlar çok yeni duruyor.
Farları da orijinal. Tabii tabii yeni. Orijinal.
Orijinal ama 2005'ten bugüne kadar bu farlar bu kadar aydınlık gelir mi?
Ya genelde garajda yatmış bu araba. İlk sahibi devlet su işlerinden emekli bir abiden aldık.
Anladım. Anladım. Senin zaten biraz elin değmiş herhalde abi.
Tabii rötuş yaptık.
Arabada krom jantlar görüyorum.
Aynen.
Momo. Yine jantını koymuşsun abi. Lastiğin abi orta diyelim. Güzel. Yine yok, markası orta abi.
Lastik sıfır ya. Ha markası orta aynen.
He, yok <laughs> lastiğin güzel.
<laughs> Jant lastik sıfır takılı.
Abi biz senden Corolla'yı aldığımızda da bu tarz bir jant vardı. Yanlış hatırlıyorsam beni düzelt.
Ya şimdi seviyorum.
Seviyorsun.
Yakışmamış mı sence?
Yo yakışmış. Yakışmasına bir şey demiyorum ama
Ben genelde aldığım araçlara tabii bu şekilde jant lastik yapıyorum.
sen çok böyle kollu değil de böyle direkt döküm jant seviyorsun anladığım kadarıyla.
Aynen.
Bunu tercih ediyorsun.
Parlayacak. Şu an biraz kirli.
Parlayacak diyorsun. Olsun abi yine de güzel duruyor.
Aynen.
1.6 16 valf mı?
Tabii.
Burada kenarda yazmışlar zaten. Artık bunu tebeşirle mi yazmışlar? Birazcık soyulmuş. Abi kapıların boyası akmış zaten. Şöyle göstereyim.
Güneş yanıkları.
Güneş yanıkları artık verniği eritmiş arkadaşlar. Bakın şuraya kadar arabanın boyası var. Buraya kadar arabanın boyası yok buradan sonra. Aslına bakarsanız boyasız arabalarda tabii bunları boyatmak İnsanların çok biraz midesini bulandırıyor. Hani kazam oldu, olmadı mı falan muhabbet oluyor. Yine arka kapıda devam ediyor. Arabanın her yerinde var güneş yanığı. Şöyle göstereyim. Araba o yüzden arkadaşlar böyle birazcık egzamalı gibi olmuş yani. Şuralarda boya var. Buraları yanmış. Tavan zaten hepten yanmış. Hiç boya kalmamış tavanda.
Şimdi boyattığımız zaman bu sefer araba takla mı attı diyorlar. Ama orijinali bu yani, görsünler.
Aynen tabii tabii.
Ben kendim boyatmak istesem boyatırdım ama boyatmadım.
Yo yo.
Orijinalini bozmadım.
Tabii abi. Ya ben yanlış bir şey görmüyorum bu arada. Bunu yapabilirsiniz.
Tabii.
Sıkıntı yok. Yani bagajda da yine aynı şekilde. Arabanın her yeri bir güneşte yanmış. Yani kapalı garajda dedin ya, kapalı garajda kalsa bu kadar yanmayabilirdi büyük ihtimalle. Bunu da 230 bin kilometre garajda yapmamış olabilirler. Arkada biraz göçüğümüz var abi. Eski arabadır. Olabilir. Ben sadece video için söylüyorum.
Eski tabii. Bir de bu çamurlukta da var.
Başka var mı bir yerde? Arka çamurlukta da var.
Orada iki çamurlukta var, bir de burası var.
Tabii abi. Birazcık düzeltmemiz lazım. Biraz kaporta masrafı var.
Ya çıtır hasarı var işte, iki çamurluk bu, onun dışında yok.
Anladım. İki çamurluk var.
Bakımları daha yeni yapıldı.
Sen zaten mekanik olarak çok iyi bakıyorsun abi. Senden iki tane Corolla aldık diye biliyorum.
Aynen.
İki tane aldığımız Corolla'da mekanik olarak bizi hiç üzmedi.
Limon AK aldım daha geçen hafta.
Abi nasıl bir semtte oturuyorsun ya? Bağcılar mı?
Bağcılar ya, hiç sorma.
<laughs>
Yok.
Yani sana karşı güvenimiz var. Senin lafın bizim için okey.
Ya tabii biz de hani bir şey olduğu zaman ben o gün o arabayı yaptırmadan gidip yatamıyorum yani.
Biliyorum abi, seni bildiğim için.
Arabaya biraz düşkünlüğüm oradan geliyor.
Bir stoplarım falan çatlamış. Su alıyor mu abi?
Aynen. Yok.
Su almıyorsa çalışıyor.
Tabii çalışıyor.
Muayene ne kadar abi? Biraz eski arabalarda sorma.
Muayenesi bir ay önce yapıldı.
23 ay daha var.
Tabii 23 ay daha var.
Ne güzel abi. Bagajı açabilir mi abi? Özel bir şey var mı?
Yok.
Şimdi bu araba MPV tarzında bir araba olduğu için arkadaşlar kitlesi çok az. Çünkü MPV seven çok az insan var. Ya da aileler tercih ediyor. Tavan biraz daha yüksek diye. Hatchback arabaya göre tavanı yüksek bunların.
Tabii. Tabii çok geniş.
Geniş oluyor. Bir de cam tavan olunca hepten ferah oluyor yani.
Aynen.
Simit LPG'm var. LPG nerede?
Evet, alt kat.
Altta mı?
Evet.
Yeni dedin zaten sen LPG.
Tabii evet.
Üstü çok dolu abi, LPG'ye bakamayacağım o yüzden sen yeni diyorsan yenidir.
Şöyle ben biraz daha sana şey yapayım.
Evet, sen biraz daha güçlüsün. Bunlar ilk plakalar mı?
Bunlar da evet aracın ilk plakaları.
Zaten araba hiç plaka değişikliği yaşamamış. Tamam abi, okeydir. LPG'nin ufak bir tarihine bakayım abi. Evet, LPG'mizin 10 sene daha kullanım ömrü var. Abi çocuk yapmışız.
Çocuk var aynen.
Görmeyeli. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun abi.
<laughs> Sağ olasın.
Vallahi arabadan çözdük. Hayırlı olsun abi.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Oğlan kız.
Oğlan.
Oğlan. Allah bağışlasın abi. Analı babalı büyüsün.
Sağ olasın. Zaten plakaya da ismini yazdık.
Öyle mi? Dur bakalım. Yiğit Ali mi koydun abi?
Aynen.
Yiğit Ali. İsmi de benimkinin aynısı. Adaş çıktık abi. İyi bakalım. Hayırlısı olsun abi.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Zaten burada temizlik malzemelerim var. Burada jant temizleyici, işte lastik parlatıcı falan var.
Parfüm falan filan aynen.
Parfüm falan. Arabana bakmayı seven bir adamsın. Tamam abi, okeydir. Bagajını da çok kurcalamayalım. Değişen hiç yok diyorsun ha?
Yok, araçta hiç değişen yok. Sök tak da yok.
Bakın şöyle göstereyim arkadaşlar. Arabamızın 2005 model bir arabanın görüyorsunuz. Vidalar ne kadar sağlıklı. Normalde burada herhangi bir işlem olsa zaten belli olur. 2005'ten bugüne kadar kazasız belasız gelmesi çok güzel.
Tabii.
Sadece önden bir kazası olmuş bu zamana kadar.
O da park halinde 4000 lira hasar kaydı var. Kamyon geri geri kaputa vuruyor. Kaput ilk sahibinde oluyor, bende değil.
Yeni mi abi? Tam yeni mi olmuş kaza 4000 lira yazdıklarına göre?
Eskilerden.
Eskilerden mi?
Yani eski dediğim çok da eski değil. 2012'de mi 13'te mi ne çıkıyor?
Çok da eski abi, artık 10 sene geçmiş oluyor.
<laughs> Yani artık biraz eski olmuş oldu. Bir kaputu açma şansın var mı abi? Bakayım kaza ne boyutta.
Kol hemen altta.
Burada da tabii Uğur abi bir tane aspirinim var. Ağrı kesmek için bunu mu kullanıyorsun?
Olmazsa olmuyor ya. İstanbul gibi bir yer.
Olmazsa olmaz abi. Doğru diyorsun. Bizle beraber geliyor mu abi?
Tabii.
Alıyor muyuz?
<laughs> Al canın sağ olsun.
Güzel. Eyvallah. Ben zaten trafikte seninle bir münakaşa yaşasam direkt arabadan inmem abi. Senin arabada olduğunu görürsem direkt devam ederim yani, belamı aramam. Şöyle bir kaputumuzu da açalım.
Ali'cim şimdi demin orada söyledin de ben de zaten 80 kilo bir adamdan dayak yemem.
Heh.
70 kilo adamdan da dayak yemem.
Ve üstelik o oradan açılmıyor, buradan açılıyor.
Öyle mi?
Bak.
Dediğim gibi bilmiyorum bu araba. Bu arabanın yabancısıyım.
Kaputun şeyleri de bak orijinal.
Ha, ne güzel. Bakın arkadaşlar, Emirhan daha önceki videoda bahsetmişti. Bütün öpüşme noktalarımız gördüğünüz gibi bozulmamış. 2005'te dahi olsa bunlar bozulmuyor. Daha önceden kaputa bir ayar yapılmış. Sadece burada bir işlem var.
Evet.
O da boyarken büyük ihtimalle ufak bir ayar yapılmış. Onun dışında herhangi bir işlem yok. Çamurluklar orijinal. Kaputta sök tak değişen yok. Boya var sadece. O da yani abi bu arabayı ekspertize sokmaya gerek yok. Sen zaten daha önceden tanıştığımız bir abimizsin.
Tabii.
Ne diyorsan bugüne kadar doğru çıktı. Bir boya var diyorsan bir boya vardır. Biz de bunu bu şekilde alacağız. Motor mekanikte abi bize masraf açacak bir şey var mı?
Hiçbir kusuru yok. Ya zaten olmuş olsa direkt söylerim.
Hiçbir kusur yok. Biliyorum abi, o yüzden sordum. 2005 ya belki dedim hani tekleme, tembelleşme, hiçbir şey yok.
Bakımları yok, öyle bir şey yok. Sadece sabahları ilk marşta almıyor, ikinci marşta alıyor soğukken. Onu da muhtemelen buji setini komple değiştireceğim.
Anladım.
Onu da aldım bagajda.
Tamam abi, sen aldıysan direkt bize verirsin, biz ayarlarız.
Onu değiştirip veririz. Tabii.
Tamam, okeydir. Ya araba şu ana kadar hoşuma gitti abi. Bir de güzel seninle para konuşursak hayırlısıyla inşallah almak isteriz. Abi şimdi dışında değişenin yok. Bir tane boyam var. Güneş yanıklarım var. O da artık abi bu arabanın binicisini çok dert edeceğini düşünmüyorum. Çünkü araba derli toplu.
Tabii.
Hani motor mekanik olarak iyi.
Ben biraz orijinal seviyorum hani. Bu şekilde araştırdım buldum.
Biliyorum abi, biliyorum.
Niye 16? Çok araştırdım. Bursa'dan buldum aldım misal. Bu arabaya benim merakım vardı zamanında aldık.
Yani
Bayağı da kullandık. Daha geniş bir araba alacağım. Bir transporter düşünüyorum.
Transporter alacağım.
Aynen artık yetmemeye başlıyor.
Hayırlısı olsun abi.
Çocuk da var. Şimdi bir de
Direkt çocuk olunca sen arabayı bayağı büyütmüşsün abi.
büyütmemiz gerekiyor yani. İş gereği biliyorsun.
Tabii tabii.
Matbaacıyız.
Tabii tabii abi.
Bir şey atamıyoruz. Hani geniş olsun.
Tamam, sıkıntı yok abi. Biz değeri neyse vermek isteriz. Bir abi yürüyenine içine de baktıktan sonra bizim için dışı okeydir.
Tabii tabii buyur. Tamam geçelim.
Bir arabanın sürüşüne bakalım. Bu zaten orijinal anahtarı değil mi abi?
Tabii tabii.
Bir de üstünde detaylar falan da var. Yani hani normal düz bir Renault anahtarı değil, Scenic yazıyor. Arabaya ait olduğu belli. Yedek anahtarı var mı abi?
7'ye bakmam lazım eve.
Tamam abi.
Yani olabilir olmayabilir. Çünkü yakın zamanda ev değiştirdim.
He tamam, muamma. Ama sen sahibinden aldın galiba.
Ha, aynen ama sahibinden aldım. Ya kopyala diyebiliriz, o sorun değil, yedek anahtar.
Yok o değil. Yedek anahtarı var mı diye sordum. Bak araba ikinci sahibinde bile anahtar kaybediyor. <laughs> Anladım.
Ev değiştirdim yakın zamanda da şu an her şey alt üst yani, emin ol.
Doğrudur abi. Bakarız ya. Gel bir sürüşüne bakalım. Şöyle arabanın içini inceleyeceğim. Tabii direksiyonumuzda şöyle yıpranmalar falan başlamış. Bunun güzel bir kaplanması lazım ama sen geçici olarak bir direksiyon kaplaması koymuşsun abi. Şöyle aracımız 5 vites ileri. Biraz da zaten transporter hissi var bu arabada ya.
Sürüşü gerçekten çok güzel. Şimdi sürürken de anlayacaksın zaten.
Yani şey transporterlarda da hani böyle yüksekte olursun. Hani şöyle torpidoda olur ya vites. Normal ön konsol değil de böyle torpidoda olur.
Aynen o şey var evet.
Transporter hissi veriyor.
Veriyor tabii.
Evet büyük yani. Bu cam tavan açılıyor mu abi?
Tabii.
Arabayı çalıştırayım. Arabayı çalıştırdım. Şöyle döndürmemiz mi lazım? Evet.
Çok güzel ya. Yani bu 2005 model bir arabaya göre hala çalışması ve böyle bir özelliğin olması çok ferah hissettiriyor. Zaten Scenic yani tavan mesafesi olarak yüksek. Bir de ekstra sunroof eklenince tadından yenmiyor. Yani böyle ferah ferah binebiliyorsunuz. Hani çok değeri bilinmeyen arabalardan MPV'ler genelde öyle oluyor zaten. Hani kasa tipi olarak biraz geniş olduğundan yamuk gibi duruyor. Çok tercih edilmiyor, böyle sportif durmuyor. Ama içine bindiğinizde hem sürüş olarak hem de iç konfor olarak herhangi bir şey yok. Tertemiz açılıp kapanıyor. Yani abi bu arabaya aslında yapılması gereken dıştan bir şey yapamazsın da. Belki zaten biz yapacağız o çamurlukları falan araç bize geçerse. Ufak tefek kazalarının düzeltilip pastacılığa bile atılamaz çünkü güneş yanığı var aracın üzerinde.
Tutmaz aynen.
Orijinal şekliyle kalması lazım. İçeride de bir oto döşemeciye gidip şu sarkmaların hem kapı kollarında hem de tavanlarda birkaç yerde sarkma var. Şöyle göstereyim direklerde. Hani bunların yapıldıktan sonra binilmesi. Araba tadından yenmez.
Ömürlük araç.
Evet. Gel abi sen de bir sürüşüne bakalım birlikte.
Tamam.
Arabayı herhangi basma falan yapmadın abi değil mi? Orijinal seviyesinde.
Yok, orijinal seviyesinde.
Bakımları zaten yenidir. Sen bakımsız binmezsin.
Bakım kartı da sol alt cepte.
Egzoz emisyonunu kontrol edin diyor abi.
Servis bakımları yapıldıktan sonra arızayı biliyorsun bilgisayardan siliniyor ya.
Hı hı.
Ben normal bir küçük esnafta yaptırdım.
He.
Servise gittiğimde onları sildireceğim.
Tamam abi, güzel.
Ondan şey yapıyor.
Şöyle göstergemiz orta tarafa konumlandırılmış torpidoya. Burada alt tarafta falan herhangi bir gösterge bulunmuyor. Diğer araçlarda direkt direksiyonun arkasında olur. Bunda böyle ortaya konumlandırılmış. Hem hararetinizi görebiliyorsunuz, hem aracın yakıtını görebiliyorsunuz. Devrinizi görebiliyorsunuz. Hızı da buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Ve burada da hava durumu ve saat. Yani göstergede olan her şey var ama ortaya konumlandırılmış. Böyle direkt şoförün önünde değil. Aracımızda start stop var. Renault zaten bu start stop olayını seviyor. Kartı buraya koyuyoruz. Aracımızda klima var. Zaten abi sen şu Pioneer Tape'den 4-5 tane alıp eve koydun galiba.
Aynen.
Yani çünkü tüm aldığımız arabalarda aynı teyip var.
Bu arabada tesisatımız olmadığı için tesisatı biliyorsunuz daha çok daha elverişli. 3 amfi çıkışlı bu teypler.
Abi burada bir AYT kürsü var galiba. Kaskon yok, muska var.
Görünüyor zaten.
Klimasında herhangi bir sıkıntı var mı abi?
Yok.
Çalışıyor mu kliması?
Aç şimdi çalışır. Ama şey camda şu anda. Üstü çevir.
Ha, evet, camda şöyle bir üste çevirelim. Evet, klimasının üflemesinde falan da bir sıkıntı yok. Gazını falan yeni mi doldurdun abi?
Yeni doldurmadım onu.
Bayağı güzel çalışıyor.
Ondan tam emin değilim ama soğutması gayet güzel.
Evet güzel yani. Vites geçişlerinde falan da bir problem yok. El frenimiz zaten tutuyor. Burada bir konsol yok da bir kol dayama istiyor sanki.
İstiyor evet.
Arabada yok ama hani bu aksesuarcılarda satılanlar var ya, ondan alınıp takılabilir.
Takılabilir aynen.
Ama şu tavan mesafesi ve ferahlık ciddi olarak çok iyi. Abi aslında sen böyle bir arabayı satıp da yani neden transporter'a geçiyorsun? Hani tam büyük diyorsun da çocuk zaten arkada takılır, ferah, geniş.
Ya şimdi aile bizim biraz kalabalık.
Transporter da çok yakar şimdi yani.
Hani sağa sola toplu bir yere gittiğimizde düğün, nişan falan yetmiyoruz.
Ha sen anladım. Sen abi 8+1 bir transporter alıp pikniğe.
Yok öyle değil. Yine transportu yine bize 5+1 olacak.
<laughs> He, anladım.
Arkası yine geniş olsun. Hem bineceğiz hem işimizi göreceğiz. Biliyorsun matbaacıyız.
Aynen. Dediğin gibi abi yani sürüşü keyif verecek dedin ya, normalde bu tarz çalışmıyoruz. Yani günlük hayatımda da bu tarz bir arabaya binmek Çok fırsatım olmuyor. Sürüşü inanılmaz keyifli. Yani arabada sunroof var, tavan mesafesi geniş, ön konsol geniş. Burada vitesiniz, yani ortada bir konsol yok. Sizi darlayan böyle sürücü koltuğuyla yolcu koltuğu arasında bir mesafe var. Yani çok keyifli. Biraz debriyaj yukarıda kavradığı için bağırttırıyorum arabayı. Güzel bir döşemede de döşeme işlerini yapılıp şu direksiyon kaplanabilir, işte vites falan kaplanabilir. O detaylardan sonra arabada kullanması keyifli bir hale gelir diye düşünüyorum. Abi seninle bir güzel pazarlık yapalım. Bu arabayı alalım ya. Ben kuruldum yani bu arabaya. Sevdim.
Perdemiz de çalışıyor bu arada. Onun da bir kusuru yok.
Perdemiz de mevcut şu anda. Güzel. Mesela Tesla'larda bile abi şu anda günümüzde perde bulunmuyor.
Öne
Yani Scenic'te perde var.
bir de kilometresini de oradan gösterelim tekrardan, bir marşa basalım.
Önemli bir detay. Onu nasıl yapıyoruz abi? Şuradaki, şur değil mi?
Aynen. Orijinal kilometre şu anda güncel.
238.790 kilometrede. Ortalama 10.7 litre diyor ama bu zaten düzgün ölçülemez büyük ihtimalle araçta LPG olduğu için. Az önceki egzoz emisyon uyarısında araçta LPG olduğu için veriyor olabilir abi.
Oksijen sensörü arızalıydı. Biz onu değiştirdik. Servise gidip cihaza bağlatıp silinmesi lazım. Arıza şu an beyinden kalkması lazım.
Yağ değişimi de 8000 kilometre sonra gösteriyor. Daha yeni yapılmış. Bir 2000 kilometre kadar olmuş galiba.
Tabii aynen. Yani 3-4 hafta falan oldu. Bir Nevşehir'e gittim geldim. Hanım buralı biliyorsunuz.
Ha, doğru abi. Güzel.
Bir ayağımız Nevşehir'de.
<laughs> Nevşehirlere selamlar buradan da.
Aynen.
<laughs> En yeni şehirdir kendileri.
<laughs>
Neyse, bu tatsız espriyi de yaptıktan sonra pazarlığa geçelim abi.
İniyoruz.
Şimdi abi arabanın yürüyenine baktık, zaten saat gibi. Sen normal jantları haricinde ekstra jant takmışsın. Biraz konforu etkiliyor ama yanakları ince olmadığı için gayet binilebilir bir seviyede.
Evet.
Ali zaten dış kaportasını söyledi. Sen de zaten orijinal bir şekilde bırakmışsın. Olması gereken de bu. Biz de zaten paramızı kullanıp arabayı alacağız. Sen de arabayı bozdurmak için geldin. Hani biz de işte o çamurluklarını falan yaptırıp binicisine satacağız. Senin aklındaki rakam ne abi son fiyat olarak?
Yani ben biraz araştırdım aracın piyasası falan da yani 450 gibi bir şey düşünüyorum. Tabii siz ne dersiniz onu da bilmiyorum.
Ya şimdi ilanlarda falan yazıyorlar. Sen de görmüşsündür. Belki senin dediğin fiyattan daha yüksek yazanlar falan da vardır.
Aynen. Yazanlar var.
Hani bunun bir de 1.5 dizelleri var biliyorsun.
Tabii.
Yani insanlarda da şöyle bir algı oluşmuş yıllardır. Renault deyince, yani artık Megane olsun, Clio olsun, Renault'un herhangi bir arabası olduğu zaman 1.5 dizelini alayım diyor. Hani biraz benzinlileri bir tık daha yavaş hani dizellerine göre.
Aynen.
Çünkü Renault dizel motoruyla tanınmış ve az yakmasıyla tanınmış. Bu arada dizelden daha az yakıyordur LPG'li olmasından dolayı.
Şöyle söyleyeyim, 500 liralık ben gaz alıyorum. Şehir içinde bana 380 kilometre yol gidiyor.
Çok iyi abi ya, şu anki rakamlara göre.
Çok iyi. Ve şu an en ucuz yakıt da biliyorsun LPG.
18 lira.
Aynen.
Aynen. Yani çünkü diğer benzin 35, dizelde 37 falan galiba şu anda.
Tabii.
Yani onların yarı fiyatına.
Tabii yarı fiyatına ekonomik.
Şimdi yani hem benzinli olmasından dolayı abi hem de şu kaporta durumundan dolayı hani bu farların da ya ilginç geldi, az önce Ali inceliyordu. Orijinalmiş gerçekten de. Üstünde tabii çizikler var ama hani içi sararmamış, su falan da almamış, cam gibi duruyor ve 2005, gerçekten 2005 üretimi bir cam.
Bir de brandalı kaldığı için güneş yanı o yüzden bunda çok olmuş. Hani üstü örtülmemiş olsaydı bu araç otoparkta kaldığında Bu kadar güneş yanı olmazdı bu araçta.
Evet. O çok etkiliyor abi. Brandaya çünkü güneş yapışıyor. Bu da kaportaya yapışıyor.
Yapışıyor bu sefer aynen.
O çok var yani, evet gerçekten yani yüksek güneşli yerlerde.
Aynen öyle oluyor. Tabii.
Bursa'dan mı aldın abi?
Bursa'dan.
Bursa'da normal yani sıcak oluyor. Demek ki brandadan böyle yanıklar oluşmuş. Şimdi abi güzel bir pazarlık yapalım. Arabada bize hayırlı olsun diyeyim.
Diyelim.
Araban çünkü gayet düzgün. Her şeyini yaptırmışsın. Cam filmine kadar yaptırmışsın. Tam binici kıvamında. Hani senin de paraya ihtiyacın var. Daha önceki ticaretlerimizden çok para kazandık.
Aynen.
Arabaların çok temiz çıktı dediğin gibi. Allah razı olsun. İnşallah ticaretimiz devam eder. Çok seni de üzmek istemiyorum.
İnşallah.
Yani orta bir yolu bulalım abi. Ben 400 dedim. Sen 450 dedin. 425 gibi uyarsa hayırlı uğurlu olsun.
Ben bugüne kadar sizi hiç kırmadım. Yine de kırmıyorum.
Eyvallah abi, çok sağ olasın.
Hayrını görün.
Hayırlı uğurlu olsun o zaman. Şimdi abi saatimiz 6.30'a yaklaştı. Hava kararıyor. İstersen yarın sabahtan ayarlayalım. Şu an zaten yapamayız. Sen de iş çıkışı geldin.
Tamam, o da olur.
Biraz geç oldu.
Ben buji takımını da sabah taktırayım. Öyle geleyim sizin yanınıza.
Tamam abi, o daha sağlıklı olur. Biz de uğraşmamış oluruz.
Tamam. Hiç şey yapmayız.
Tamam abi.
Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın abi, <laughs> teşekkür ederim. Ya seninle ticaret yapmak çok keyifli oluyor. Yani biz her zaman dediğimiz gibi bu ticarette insan, eş, dost kazanmak önemli diye. Çünkü bir güven oluyor aranda, bir samimi oluyorsun, bir hani daha önce yaptığın ticaretleri biliyorsun. Şimdi de aynı şekilde biz de baktık zaten bu arabanın da ekspertize sokmaya gerek yok. Uğur abi de zaten her zaman söylediği gibi çıkıyor arabalar. Evet, Renault Scenic 425 bin liraya Küçük Burjuvazi Eczanesine hayırlı olsun. Zaten Burçkar'da Instagram adresimizde, galerimizde arabanın ilanlarını da görebilirsiniz. Diğer araçlarımızı da oradan takip edebilirsiniz ve Instagram hesaplarımızda zaten günlük olarak böyle kupon araçları falan paylaşıyoruz. Siz de eğer arabanızı satmak istiyorsanız ya da kupon araçlardan faydalanmak istiyorsanız bizim kişisel Instagram adreslerimizi yanında çıkan takip etmeyi unutmayın. Yeni ticaretler için de kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu nokta bizim için önemli. Bize ekstra motivasyon sağlamış oluyor. Yorumlarınızı da bekliyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.